Merhaba arkadaşlar, okullar nasıl açılacak? İkili eğitim nasıl olacak veya 3 vardiyalı eğitim okullarda nasıl olacak? Yani tamamen bu videomuzda okulların açılmasıyla alakalı sizlere tüm bilgileri vereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyerek tüm ayrıntılı bilgileri bulabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. İlk başta okulların nasıl açılacağı ile ilgili birazcık konuşalım. Şöyle ki okullarda maske takmak şu anlık zorunlu olacak gibi gözüküyor ama Ziya Selçuk'un son yaptığı açıklamalara göre öğrencilerin okullara maskeli girip sonradan çıkartmalarını istiyoruz. Ancak şu an net bir açıklama da yok dedi. Şöyle ki öğrenciler her sıraya öğrenciler bir kişi oturacak, 4 metrekareye bir öğrenci düşecek bildiğime göre. Dediğimiz gibi sosyal mesafe kuralına uyulacak. Yani çok dikkat edilecek. Bu sene okulları öğrenciler anlar mı? Okullar nasıl olacak? Çok karışık bir durum aslında bu biraz. Ama biz kanal olarak, yani kanalımız olarak size bunların hepsini açıklamaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi ilk başta okullar böyle. Peki ikili eğitim nedir? İkili eğitim şöyle arkadaşlar, sabahçı öğlenci olabilirsiniz. Yani şöyle ki ama bu şu anlık ikili öğretim, tabii bu 3 vardiyalı öğretime de düşebilir. Çünkü 3 vardiyalı öğretim kalabalık okullarda olması düşünülüyor. Ancak tüm okullarda da olabilme şansı yüksek. İkili öğretim dediğimiz gibi sabahçı öğlenci, bunu bilen arkadaşlar bilir, bilmeyenler bilmez. Sabahçı öğlenci olabilir. Yani sınıflar ayrılabilir. Çünkü her sınıfa 4 metrekareye bir öğrenci düşeceği için ve aynı sırada bir kişi oturacağı için, yani sıralarda bir kişi oturabileceği için, yani o sınıf büyümeyecek. Büyük ihtimalle sınıf bölünecek, yani sınıflar bölünebilir. Aynı şekilde 3 vardiyalı eğitim nedir? 3 vardiyalı eğitim arkadaşlar şöyle olur büyük ihtimalle. 3-4 saat ders işlenir günlük. O da şöyle olur: sabahçı olur, öğlenci olur, bir de ikindi gibi, akşam gibi öğrenciler okula gider. Yani şöyle sabah giderler, öğlen gider 3 saat, ikindi de gene giderler, akşamüstü okuldan çıkarlar. Büyük ihtimalle 3 vardiyalı dediğimiz böyle bir şey olur diye düşünüyoruz kanalca. Dediğimiz gibi okulların açılması şu anlık böyle. Peki okullar nasıl olacak? Yani sorumluluk sınavına birazcık da şey yapalım. Sorumluluk sınavına geçemezseniz herhangi bir sıkıntı yok. Sorumluluk sınavında, yani bunu şu anda arkadaşlarımız yorumlarda belirttiği için söylüyorum. Sorumluluk sınavını geçemezseniz herhangi bir sıkıntı yok. Kanalımızda videosu da var zaten. Herhangi bir sınıfta kalma gibi bir durum yok. Okullar nasıl açılacak konumuzda şu da vardı. Sınıfta kalma var mı? Sınıfta kalma yok arkadaşlar. Herhangi bir şekilde sınıfta kalmak devamsızlığa kalmış bir şey. Eğer devamsızlığınız ortaokullarda 20, o liselerde de onun üstündeyse sınıfta kalabilirsiniz ama bazı öğretmenler, müdürler sizi sınıfta bırakmayabiliyor. Yani ben şu anda böyle diyorum ama bazı öğretmenler de bazı zaman sınıfta bırakmayabiliyor, yani bu devamsızlığı düşürebiliyor öğrenci durumuna göre. O yüzden yani bizim dediğimiz sınıfta kalmak böyle olacak arkadaşlar. Not devamsızlığından, yani notunuz düşükse hiçbir şekilde sınıfta kalma yok. Notunuz ne olursa olsun sınıfı geçiyorsunuz.
Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.